Herkese yepyeni bir videomdan kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Ben Dexo. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Evet arkadaşlar, bugün benden çokça istenilen genel kontrol ve hassasiyet ayarlarımı vereceğim. İzlenmelerimiz büyük bir miktarda düştü. Elinizden geldiği kadar videomuzu paylaşıp, yorum yapıp, like yapıp, abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Her iki günde bir video atıyordum. Artık elimden geldiği kadar her gün video yapmaya çalışıyorum ve başarıyorum da. Lakin desteklerinizi bekliyorum. Karşılığını sanki alamadığım gibi hissettim biraz. Neyse, daha fazla lafı uzatmayıp videoma geçmek istiyorum. Umarım abone olmuşsundur aga. Şimdi vereceğim bu ayarlardan küçük bir bahsetmek istiyorum. Genel ayarlarımı vereceğim. Birkaç taktik vereceğim. Ve ondan sonra videoyu bitireceğim. Hassasiyet kontrolleri de vereceğim tabii ki aga. Şimdi bu vereceğim ayarlar her cihaza uygundur. Hem jiroskoplu hem jiroskopsuz cihazlar kullanabilir. Taktikleri uygulayabilir. Herkes uygulayabilir bunu. Yok efendim benim cihazım jiroskopsuz, sen yapıyorsun ben yapamam falan diye bir muhabbet yok arkadaşlar. İsteyen, çaba gösteren herkes yapıyor, merak etmeyin. Ben zamanında 15 FPS'te de oynadım. Jiroskopsuz cihazlarla da oynadım. Ben burada 4 yıllık tecrübeme dayanarak bu videoları çekiyorum. Bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Vereceğim kontrol içerisinde efsane bir joystick ayarı var. Joystick gerçekten çok önemli. Sizin oynayış tarzınızı falan çok değiştirecek. Gerçekten sizi çok seri yapacak. Joystick ve hassasiyet oyunda en önemli noktalardır. Tabii bu joystick'i falan da kullanmayı bileceksin agam. Şimdi size hem joystick hem de açı almayı göstereceğim. Arkadaşlar bakın, elimde silah, bir engel önünde yaklaştım ve şu mavi crosshair hala kapanmadı. Normalde siz bu şekilde yaptığınızda sizde kırmızı bir çizgi çıkacaktır. Engelleme çizgisi. Şu şekilde gösterebilirim. Gördüğünüz gibi bir ortada kırmızı bir çizgi var. Arkadaşlar karşıdan rakip geldiğinde ben bu şeyden dolayı eğim alamıyorum gördüğünüz gibi. Duvar engellemesi sizde açıktır. Bunu gelin gelişmiş kontrollerden kapatmanız lazım. Duvar engellemesini kapattık. Şimdi bakın, istediğin kadar yakınına da girsen, geriye de çıksan crosshair hala ekranda. Rakip karşıdan geliyor, siz eğiminizi aldınız, geri çıkıp sıkmaya başladınız. Ve rakip zaten düşmüş olacak. Ayrıyeten bunu pik atmasını da göstereceğim size. Bakın şimdi. MS'im çıktı lan. Bu. Ben eğer çıkıp bu şekilde gösterirsem düşman beni görmüş olacak. Direkt eğimi de sabitse beni bitirecektir. Böyle pik atmayın sakın. Şimdi size düşman tam oradayken nasıl düşmanı sıfır canla alırsınız onu göstereceğim.
Marked a location.
Hatta sıfır canla nasıl 1v4 atarsınız onu göstereceğim. Agalarım şimdi bakın, siz buradan sıfırına girip eğim açtığınızda gördüğünüz gibi ortaya kafanız çıkıyor ve direkt adam sizi bitirecektir. Bunun için biraz geri çıkacaksınız. Bir daha işaretleyeyim.
Marked a location.
Geri çıktınız, geri çıktınız, geri çıktınız. Eğimi açtınız.
Joystick'ime iyi dikkat edin. Şunun opaklığını biraz açmak istiyorum. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi sıktım girdim. Sıktım girdim. Bakın böyle yaptığımda şu şekilde gidersem, hatta şöyle ayarlayayım. Bir saniye. Buradan sıktım girdim. Gördüğünüz gibi dümdüz gittiğimde nereye denk geliyorum? Buraya denk geliyorum arkadaşlar. Rakip de beni görmüyor tabii ki de. Siz buna VPN etkisi yaratacak şekilde peek atabilirsiniz. Bu peek videosu da gelecek arkadaşlar. Görünmeden peek atma yenilmez taktikler videosu devam edecek. Peek'i de bu şekilde atabilirsiniz. Şimdi genel ayarlardan bahsedeceğim. Şimdi bir önemli ayarlarımız ise arkadaşlar joystick'in hızlı koşu hassasiyeti ve bakış açısı. Bakın şimdi önce bakış açısından başlamak istiyorum. Şu işaretlediğim yere iyi bakın.
Marked a location.
Tam şu şekilde durduğumda ben o noktayı görebiliyorum arkadaşlar. Gelişmiş kontrollerden geldim. Bakış açısını kızdım. Bakın artık göremiyorum. Şu şekilde ekranı çevirmem lazım. Şu an maksimum bu şekilde baktığımda tam burayı görüyorum.
Marked a location.
Gelişmiş kontroller diyorum. Bakış açısını fullledim. Gördüğünüz gibi o arada 3-4 metrelik bir mesafe oldu. Bakış açım 3-4 metre daha genişledi. Yani sağımdaki solumdaki adamları, rakipleri daha kolay görebileceğim. Bunu da kendinize göre ayarlayın. Ben bunu full kullanıyorum. Hızlı koşu hassasiyeti aynı şekilde bakın arkadaşlar, sıfıra çektiğimde karakteri joystick yerine kadar sağ solda yapsanız ileri geri de çekseniz bot gibi koşuyor, yavaş koşuyor. Bunu 80-100 arasında kullanıyorlar. Size de tavsiye ederim, 80-100 arası güzel bir şey arkadaşlar. Lakin ben 100'de kullanıyorum. Benim için daha iyi oluyor. Nedeni de şu, bakın şimdi. Gördüğünüz gibi full şekilde 360 atabiliyorum. Buradan iki önemli yer kaldı. Dürbün modu arkadaşlar. Burada dürbün modu dokun basılı tut karma var. Aşağıda da dikiz ateşler dokun basılı tut karma var. Bunları kesinlikle basılı tutta kullanın. Nedeni de şu arkadaşlar, az önce anlattığım buradaki peek atma muhabbetinde. Bunu seri yapabilmek için bu şekilde yapmanız lazım. Basılı tutta ne oluyor? Bakın şimdi bastığınızda açılıyor, bıraktığınızda gidiyor. Lakin dokunda öyle değil. Bu kadar seri hareket edemiyorsunuz arkadaşlar. Ben MS'im olduğu için biraz sıkıntı yaşıyorum ama. Şimdi arkadaşlar size bir iki tane sprey göstereceğim ve ondan sonra hassasiyet kontrolleri vereceğim. Sağdaki bara bakın, Full S'e gidiyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar mermiler de çok stabil ve düz gidiyor. Bu videomuz bu şekildedir. Dediğim gibi videoya sonuna kadar izlediyseniz abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Elinizden gelen desteği sakın esirgemeyin. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videoda çok enerjik görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.